Sevgili Sami Uğurlu, Arapça kökenli olan isminiz işiten, duyan, dinleyen, dinleyici, yüksek ve yüce anlamına gelmektedir. Güzelliklere aşıksınız ve gösterişli, kaliteli olan her şeyi seviyorsunuz. Maddi ve manevi değerleri önemsiyorsunuz. Koruyucu, sahiplenicisiniz. Sosyal hayatın içinde yer almaktan zevk alıyorsunuz. Arkadaşlarınızı önemsiyorsunuz ve güzel bir çevrede yaşamak istersiniz. Duyarlı ve estetiksiniz. İnce ve nazik yapınızla takdir edilirsiniz. Sevgi duyulan uzlaşmazlık, kavga ve çekişmelerden hoşlanmayan bir kişiliksiniz. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Adınız size ciddi, düşünceli, zeki, verimli, iş odaklı bir kişilik veriyor. Kendi kararlarınızı veren birisiniz ve kimseden etkilenmezsiniz. Başkalarının otoritesinden, müdahalesinden bağımsız ve özgür olmak istersiniz. Aşırı hırslı değilsiniz. Bunun yerine sadece sorumluluklarınızı yerine getirmek için yeterli olan istikrarlı, yerleşik koşulları aramayı tercih ediyorsunuz. Başkalarıyla olan ilişkilerinizde oldukça ciddi olmaya ve onların gördüğü mizahı görmemeye ya da kendiliğinden tepki vermeye meyillisiniz. Olumlu tutumunuz ve bakış açınız başkalarına iradenizi dayattığınızı ve hatta işlerine müdahale ettiğinizi hissettirebilir. Baş bölgelerinizde soğuk algınlığı, sinüs koşulları, saman nezlesi ve gözlerde problemler yaşayabilirsiniz. Ayrıca endişe etme eğiliminiz uykusuzluğa ve diğer sorunlara neden olabilir. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek.
Neşeli ve yapıcı sayılmazsınız. Çok ışıklısınız. Etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak fazlaca inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Bu özelliğinizden dolayı çevrenizdekilerle tartışmalar yaşayabilirsiniz ve sizi anlamakta zorlanabilirler. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. İnanç ve yüksek amaçlarınız zayıf. Subjektif bir kişiliksiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Hayatın maddi anlamına önem vermiyorsunuz. Para sizin için ikinci planda kalıyor. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Turuncu, mavi, lacivert renkleriniz ve beyaz ışığınız eksik. İçgüdü renginiz sarı. Çakralarınızın güçlenmesi için eksik renklerinizi diğer renklerle birlikte giysilerinizde kullanabilirsiniz. Kanalımızdaki giysilerde renkleri nasıl kullanmalıyız videomuzu izlemenizi tavsiye ediyoruz. Spor kulüplerinde takımların enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu maksimum seviyeye çıkarabilmek için formaların ve tüm giysilerin ışık, renk ve leke düzenlemelerini bilimsel olarak vücudun enerji çakralarına göre yapılandırıyoruz. Mevcut kadrodaki oyuncuların kimlik bilgilerinden yola çıkarak kişilik analizlerini hazırlıyoruz. Renkleri, yıldızları, mizaçları uygun oyuncuları gruplayarak takım yaparken doğru eşleştirme yapabilmesi için antrenmanlarda ve maçlarda teknik direktörle sürekli istişare halinde çalışıyoruz. Ayrıca düşünülen yeni transferler analiz edilerek mevkisindeki oyuncularla olan uyum durumuna göre tercih ediliyor. Takım ruhu oluşmaya ve gelişmeye başlıyor. Sonuç zaman ilerledikçe mükemmel seviyeye ulaşıyor. Takımlardaki istikrarsızlıkları bilinçsiz olarak yapılan transferlerden dolayı oluşan bütçe kayıplarını önlemek, kulüpleri ekonomik çıkmazlardan kurtarmak, verimliliğini arttırmak ve üstün performans sağlamak amacıyla spor kulüplerine sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz. isim analizci et gmail nokta com adresimizden bizimle irtibat kurabilirsiniz.